Tamam, isim vermeden devam ediyoruz. Tam millet, bütün millet dinleyecek bunu. İsim verme. Bir anam var, bir sen varsın. İsim vermedin diye isim vermiyor. Beni tanımıyorsun diyor. Beni tanıyor mu diye soruyor.
Aynen.
Oğlum daha çok gençsin, bıyığın terlememiş.
Sen daha diyor Beni tanıyor mu diyor.
Böyle. Ya bıyığın terlememiş daha.
Ben kimim diyor. Onu da böyle toplar toplamaz. Sen diyor Beni tanıyor mu diyor.
Abo diyeydi.
Vay koçum benim vay. Tanıyor mu oğlum?
Arabadakini çağırayım da seni tanıştırsın. Şimşek çakar önce <laughs> diye. Ondan sonra adını Soyadını unutun.
Önce bir şimşek çakar.
3 ay öyle gezen. <laughs> Bir petle beslenirsin. 3 ay sonra Paşa hadi Allah'a emanet ol.
Devam.
3 ay sonra da seni ne derler ona yavaş yavaş gezdirirler. Ondan sonra da benim adım neydi, <laughs> bunlar kimdi? Bunlar neydi? Halimden Mehmet geliyor diye. <laughs> Ya tövbe estağfurullah böyle abi sağ sübyan ya. O günlerde bir yerdeydi la. Oğlum sen daha çok sabisin dedim. Sübyansın. Abi beni yanlış anlarım dedi. Oğlum ben yanlış anlamam da. Buradan değil mi?
Devam.
He. Ben yanlış anlamam da koçum dedim bak. Çok sabisin, sübyansın. Yazık etme öyle her şeye dedim. O ne lan?
Otlar diyor.
Her şeye dedim böyle burnunu sokma.
Burnunu her şeye.
Benim bir tarafım insan, diğer tarafım ne olduğu belli değil dedim. Bir anda gözüm dönüveriyor benim dedim. Gözüm dedim önce bir kararıyor, sonra kızarıyor. Sonra ben ne yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Öyle öyle. Baktı baktı gitti. Abi beni yanlış anladın dedi. Bebeğine böyle ne uğraştırma beni dedim bak.
Önce insan oluyorum sonra azmanlaşıyorum diye.
Ya, aynen.
İnsan azmanı oluyorum.
Abi insan bir anda ben o konudan yana çok şeyim abi. Bir anda benim göz atıyor abi. Bir anda önce bir kararıyor gözüm, sonra bir kızarıyor, ondan sonra Allah ne verdiyse ya.
Beni diyor şu gölgeye götür de orada dur.
Durmayacağım la.
Ne bileyim ben duracağız sandım yani.
Dur la sorun.
Gölgede dur dedim ben de.
Ya oraya gideceğiz de mangal orada ya, yukarıda yakacağız burada.
Tabii canım burada Burada ne yapacak?
Yağmur ne yer de çıkamayız abi. Aynen öyle.
Yağmur yağmasına bakma.
Burada ne işimiz?
Buralar şey.
Orada toprağın içinde, kumun içinde bizim ne işimiz var dayı la.
Kum ya.
Ya.
Çıkar.
Yakar la. Ya çıkamayız dediyse bahane yap.
Yanıyor dayı, yanıyor, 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 yanıyor dayı. Yanıyor dayı.
Koçum.
Ha, burası çok güzel bu yol.
Koçum evet.
Bu yol güzel. Şurada taşlık var ya.
Evet.
Ufak taş var orada. Aa, yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Harbiden burası çok güzelmiş abi la.
He, burası güzel yol.
Evet. Yani. Yanıyor diyorlar. İyi diyorlar.
Yavaş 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 ağırdan ağırdan işte abi.
Irmağa da indik yala.
Ne güzel orman. Buraları kimse bilmiyor Halim abi.
Yok, oralar
Elleme kimse bilmesin abi. Buralar bizim saklı gizli yerlerimiz. Oraya kampa gelirik. Ondan sonra ava gelirik. Ne bileyim gelirik de gelirik işte ya. Alenmeye gelirik. Alenirik giderik.
Dedim işte Yozgat'ta alenecek var diye. Ali Ali.
Evet. Aynen öyle. Aha. Ani nereden girdik nereden çıktık la? Geçen ta beni şuraya getirdin ya. Manyak. Deli manyak. Ta aşağıya indirdin ya la beni.
Sonra Şey.
Arabayı ta depiye burada. Arabayı oraya bırakıyor.
Öte, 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 öte. Arabayı düşürme.
Böyle. Ulan arkadaş ya. Yürü babam yürü. Yürü babam yürü.
Nereden nereye?
Oradan azıcık daha yürüseydik zaten Fişnigil Köprüsü'ne vardıydık. Araba orada duraydı abi. Alaydar arardık, Alaydar getirirdi.
Arabanın anahtarı üstünde.
Tamam tekneyle Yaytocu abiyle gönderdik anahtarı. <laughs> Alaydar genç o yürürdü aşağıdan alır giderdi.
Ya genciymiş. Alaydar bir şeydi de bir gör.
Yani.
O bizden de ihtiyar.
Yani verdik sen oradan Aytaç abiyle tekneyi.
Şu yana dön Tosun.
Ben döneceğim abi. Biz derdik Alaydar biz anahtarı gönderdik koçum. Sen oradan bir zahmet al.
Şöyle ileri doğru koy. Arabayı geri şeyde dursun. Ha.
Buraya mı? Gölgelik nere abi gölgelik? Burada gölgelik yok abi.
Gölgelik yok abi de. Burada, bu da gölge olmasa da önemli değil. Şey değil ya. Şöyle var bakayım bir. Ha şunun dibini şunu diye yakar. Şunun dibinde de oturur.
Şuraya mı yakar?
Şöyle ileri doğru var arabayı şöyle çek. Ateş arabaya gelmesin şöyle döndür. Ha.
Böyle mi döndüreyim?
Ee, ha tamam dursun böyle.
Niye döndüreyim? Şu dursun ne olacak? He.
Gördün mü? Gördün mü? Bura 10 numara 5 yıldız.
Evet.
Sen diyor bizi tanıyor mu dayı diyor. Tanıyorum dayı.
<coughs> Dayı. Beni tanıma dayı.
Beni tanı.
Yazık olur sana beni tanı. La o da puşu sarmış gibi burada abi la.
Ama güzel güzel.
Yani güzel güzel bir şey demedik.
Yok, yok.
Güzel de hani şeylerin ne Amerikan askerlerinin Afganistan'da puş sardığı gibi, Irak'ta puş sardığı gibi şuraya bak, şuraya bak.
Niye Allah?
Acayip. Hiç o farkında olmuyor. Timsah var burada. Başka bir hayvan bulamadım. Ne demek istemişim? Timsah.
Timsah şey.
Yılan, çıyan timsahların içinde.
<laughs> Ben adamı ısırırım diye şey.
Allah Adamı yerler adamı.
Adamı da yerler adamı.
Elini çek de elin kalmasın. Kurban ol.
Şeyden tutuyor.
He. Ben de açık bırakmayayım dedim ya.
O bella.
He. Beni tanıyor mu diyor.
Beni tanıyor mu?
He, tanıyorum he.